Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğim ve istediğim Singer 14HD854 overlok makinesi elime ulaştı. Bu makineyi almaya karar vermem araştırmalarım sonucunda HD 854'ün daha iyi bir motor gücüne sahip olduğu ve kesiminin daha iyi olduğuydu. Şimdi hep birlikte kutunun açılımını yapacağız. İçeriğini göreceğiz. Daha sonra da ben sizinle birlikte kullanımını yapacağım. Şimdi kutumuzu açalım. Kullanım kılavuzumuz, ayak pedalımız ipleriyle birlikte gelmiş. Fire kabımız, kesilen kumaşların bunun içine birikmesi için. Bu ayak pedalımız çalışmasını sağlayacak. Ve overlok makinemiz gerçekten ağır bir makineymiş. Ağır ve altında tutucuları var. Vakumları. Bıraktığınız zaman sabitliyor ve kesinlikle oynamıyor. O yönden de çok iyi. Yani overlock'umuzu yaparken herhangi bir oynama olmayacak makinemizde. Şimdi şöyle kendimize çevireyim. 4 iplik overlok makinesi. Bu ikisi sarma işlemini yaparken iki ipi de dikim işlemini yapıyor. Yani bu ne demek? Bu overlok makinesiyle penye kumaşlarımızı makine dikişi gerektirmeden sadece bu makineyle dikiş yapabiliyoruz. Bayağı ağır bir makine. Şimdi içeriğine bakayım. Bu kapağımızı açtığımızda ipliklerin her rengin kendi şeyleri, yönünü belirtmiş. Geçiş aşamaları ve ip geçirmesi çok rahat. Ben şimdiye kadar hep sanayi tipi makine kullandığım için hani buna yabancıyım birazcık. Kutu açılımını göstermek için videoyu çektim. Daha sonra kendim de inceledikten sonra nasıl çalıştığını ve performansını tekrar size bildireceğim.